Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Öğrenci Bilmeceleri kitabından size bilmeceler soracağım. <clears throat> Şöyle ne kadar 128 sayfa. Böyle uzun olmayanları, kolay olanları soracağım. <clears throat> O zaman ilk önce soruyorum. Adamın biri yerde fatura görmüş. Ne yapmış? Alıp ödemiş. <laughs> Adamın biri 13. kattan düşmüş. Ölmemiş. Niçin? Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. O yüzden. <laughs> Niçin diye soruyor ya sonunda. Sonra o karşıdaki niçin diyor. Biz de öldürmeyen Allah öldürmüyor işte diyoruz. <clears throat> Adamın biri restorana gitmiş. Bir masaya oturmuş. Garson adama ne demiş? Lütfen sandalyeye oturun. <laughs> Bak, adamın biri restorana gitmiş, bir masaya oturmuş, sandalyeye değil. Adamın biri kafasına kola dökülmüş. Sonra adam ne demiş? Kolaysa başına gelsin. Adamın biri ağaca çıkmış. Ağaç yanmış. Ama adama niye bir şey olmamış? Ağaç düz değilmiş, yanmış. Adamın biri şapkasını çıkardığı zaman kafatası görünüyormuş. Neden? Çocuğu başının etini yediği için. <laughs> Adamın biri dikdörtgen biçiminde ve her cephesi güney manzaralı bir ev inşa ediyor. Evi kocaman bir ayı ziyaret ederse bu ayı ne renk olur? Ayı beyaz olur. Evin her cephesi güneye baktığına göre bina kuzey kutbundadır. Adamın biri havuza düşmüş ama elbiseleri ıslanmamış. Neden? Havuz boş da ondan. <laughs> <coughs> Adamın biri bilgisayar başında uyuyakalmış. Ertesi gün grip olmuş. Neden? Çünkü Windows penceresi açık kalmış. Yani pencere açık kalmış. Normal pencere değil, Windows penceresi. Adamın biri ağzına ışık tutarak geziyormuş. Neden? İçi karardığı için.
Adamın biri ölmüş, kediler başında toplanmış. Neden? Çünkü adam pisi pisine ölmüş. Başka hangi sorumuz var? Adamın biri başına minicik bir taş düşmüş. Hemen ölmüş. Neden? Niye biliyor musunuz? Ummadığın taş baş yararmış. Şimdi yanımda birisi olsaydı daha komik olacaktı. Şöyle, adamın biri saçını ıslatmadan şampuanlarmış. Neden? Çünkü kutunun üstünde kuru saçlar için yazıyormuş. Adamın biri şapkasını çıkardığı zaman kafatası görünüyormuş. Neden? Yok, bunu dedim. Adamın biri Hindistan'da yürürken kafasına Buda heykeli düşünce ne demiş? Başıma Buda mı gelecekti? <clears throat> Şimdi hayvanlarla ilgili herhalde. Bakayım. He. <clears throat> Bunlar <clears throat> şey olan bilmeceler. O düştü. Köpke, köpke ne yapıyorsun köpke? Bir dakika, güzel bir tanesini arıyorum. Yeşil bir yılan hangi renk yavru doğurur? Yılan doğurmaz, yumurtlar. <laughs> Zenci bir bebek doğmuş, dişleri hangi renkteymiş? Yeni doğmuş bir bebeğin dişleri olmaz. 30'u yarıma bölüp 10 eklediniz. Kaç etti? 70 eder. Yarıma bölmek 2 ile çarpmak demektir. 500'den fazla ameliyat yapmış 10 yıllık bir doktora şimdiye kadar tek bir hastası bile ziyarete gelmemiş. Bunun anlamı nedir? Nedir? Ölüler konuşamaz ki. <clears throat> 3 elma vardı. İkisini aldım. Kaç elmam var? 2 elma. Bak 3 elma varmış. Onda varmış. Bunlardan biri kalmış orada. İkisi bana gelmiş. Şu ikisi bana gelmiş. O zaman ne oluyor? 2 elma.
Sen niye düşüyorsun?
Köpke de kafasının üstüne düşmüş.
Ne? Ben sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hem ağırlığı hem de uzunluğu olan şey nedir? Kilo metre. Kilo bir tarafta, metresi bir tarafta. Birleştirdin. Hem kilosu var hem metresi. Kedi ile kaleci arasında ne fark vardır? Biri tuttuğunu diğeri tutamadığını yer. İki baba iki oğul garsondan çay isterlerse garson kaç çay getirir? 3 çay getirir. Dedeye, babaya, oğula. Malatya'dan kayısı gelir. Ondan sonra ne gelir? 11. Hani Malatya'dan kayısı geliyormuş. Ondan sonra ne gelir? 10 rakamından sonra ne gelir? 11. İki noktası alındığında bol olan şey nedir? Böl. Bölün iki noktasını aldığımızda bol oluyor. Korkunç bir rüya gördüğünü ne zaman anlarsın? Uyanınca. Kahvaltıdan önce yenmeyen şey nedir? Öğle yemeği. Karanlıkta neyimizi göremeyiz? Gölgemizi. Musa gemisini her hayvandan kaçar adet aldı? 0. Çünkü gemisine hayvan alan Nuh peygamberdir. <clears throat> Bisiklet ne zaman uçak kadar hızlı gider? Uçağa bindiği zaman. Elek ile su nasıl taşınır? Dondurarak. Nerede ve nasıl susuz banyo yaparlar? Plajda güneş banyosu yaparak. <clears throat> İki jokey yarışıyor. Yarışı ikinci olan kazanacak. Buna göre jokeyler nasıl yarışır ve sonucu ne olur? Jokeyler at değiştirir. Böylelikle birinci gelen ikinci olur. Balık neden yüzer? Yürümeyi bilmediği için. Denizde 3 balık var. Bir tanesi boğulmuş. Kaç balık kalmış? Balık suda boğulmaz ki. Civcivler halka şeklinde dizilmiş. Bir insanın askeri merasimle gömülebilmesi için ne olması gerekir? Şehit. <laughs> Bir baba çocuğunun her doğum gününü 4 yıl sonra bir kutluyormuş. Niye? Çünkü çocuk 29 Şubat'ta doğmuş. Bir baba çocuğunun her doğum gününde çocuğun kumbarasına 1 lira atıyormuş. Çocuğun kumbarası hiç açılmıyormuş. Bir gün çocuk 12 yaşına gelmiş ve kumbarayı açmışlar. Bir de bakmışlar ki kumbaradan sadece 3 lira çıkmış. Bu nasıl olur? Çocuk yine 29 Şubat'ta doğmuş. Hani 12'yi 4'e bölünce 3 oluyor ya. 3 lira oluyor işte. Bir baba çocuğunun kitabını okumadığını nasıl anlar? Kitabın son sayfasına 100 lirayı koyarak çocuk kitabı okusaydı 100 lirayı alırdı. Bir uçurumun dibindesiniz. Yanınızda anne ve babanız var. Birisiyle aşağı atlayacaksınız. Hangisini seçerdiniz? Zaten uçurumun dibindesiniz. <coughs> Hani uçurumun dibi aşağısı yani. Evet, susadım. Şöyle su içip geleyim. Şöyle içtim ve geri devam edelim. Bir otobüste 4 çocuk varmış. Her çocuğun çantasında 4 kedi varmış. Bu otobüste toplam kaç ayak vardı? 72. Bu bilmece gibi değil.
Yanağım kesilirse ne akar? Kan. Bacağım kesilirse ne akar? Kan. Parmağım kesilirse ne akar? Kan. Hangi ışıkta geçeriz? Yeşil. Şimdi ilginç dikkat bilmecelerimiz bitti. O yüzden Allah köpke gitti. Allah kamera düştü. Karema. Öğrenci bilmeceleri kitabını arkasını görmek ister misiniz? Göstereyim mi? Gösteriyorum. Na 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 na. <laughs> Bu ne biçim bir tip? Allah'ım aşkına. Bu ne biçim bir tip? Aa, gözüne bak. Kocaman gözü var ya. Kocaman hem de. Kocaman. Abone ol, like at. Hemen görüşmek üzere.